İyi oldu bu gece buraya geldim.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun masanız hazır.
Sevim'in son yazısını
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Halacığım bak oldu mu?
Aferin canım.
İyi akşamlar Rıza.
İyi akşamlar Şevket.
Yasemin kızım yeni yaşını tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Nasılsın Nezahat?
Teşekkür ederim, sen?
Teşekkür ederim.
Şansa bak.
Rıza, bu şaşalı masayı görünce başvekil hala adada sandım.
Beyefendi için hazırlanan masa böyle mi olur? Aşk olsun.
Ee, o masa hakkındaki görgümüz bilgimiz bu kadar. Davetlisi olmadık. Bizi hoş görsün.
Şevket.
Bildiğin sofra işte. Bırak şimdi latife yapmayı Şevket. Senin masalarında biliriz.
Başvekilin ihtişamlı şeyler sevdiğini biliyoruz o kadar. Sayın Vekilim.
Ne içiyoruz canım?
Oğlum baksana.
Buyurun efendim.
İki saattir ev temizliyoruz Fatma ile, yarın annem gelince söylenmesin diye.
Boşuna uğraşmışsınız Lale'cim. Valide Hanım nasıl olsa söylenecek bir şey bulur.
Benden bu kadar vallahi.
Ee, pasta beğenildi mi?
Beğenilmez mi? Muhteşem olmuş. Tebrik ederim.
Ee, beni değil, abini tebrik et. E, onun marifeti.
Sahi mi? Sen mi yaptın?
Hmm.
Vallahi bravo.
Teşekkür ederim küçük hanım.
Yapma diyorum şunu. Kimselere bırakmadı, bütün gün uğraştı.
Tabii pasta güzel olsun diye o kadar baskı yaptı ki Yasemin'le fazla ciddiye aldı demek.
Evet küçük hanım. Müşteriler pasta bekler. Bana bak Teo. Eğer biraz daha böyle devam ederse bozuşacağız bak.
<laughs> Daha ne kadar saklamayı düşünüyorsun? Ha? Bak kız büyüdü, on sekizine geldi. Birden yuvadan uçabilir, haberin olsun. Sonra da ağlama arkasından.
Oğlum bize iki az şekerli, bir orta, iki sade kahve.
İki az şekerli, bir orta, iki sade kahve.
Evet. Bu küçük hanıma da bir kakao lütfen.
Peki efendim.
Çok şanslısın.
Kakaon gelene kadar arkadaşlarının yanına gidebilirsin.
Tamam babacığım.
Kusura bakma. Aklı oradaydı.
Bu kadar oturduğuna şükür.
Ne güzel yaşlar şimdi. Hayat sadece oyundan ibaret.
Hala öyle değil mi? Oyunlar ciddileşti o kadar.
Evet. Hatta biraz sevimsizleşti demek daha doğru.
Kahvelerimiz gelinceye kadar ben sana bahçeyi gezdireyim mi?
Tamam.
İzninizle.
Tabii tabii. Şimdi bahçenin en güzel zamanı.
Ne kadar yakışıyorlar birbirlerine değil mi? Ankara'da ne kadar kalacaksın?
Bir hafta. Belki birkaç gün fazla olabilir.
Hı? Ben lavaboya gidiyorum. Tamam kızım.
Bu gece gelir misin?
Çalışırım. Ama yürüyerek gelebilirim. Geç saatte fayton bulmam mümkün değil.
Önemi yok. Sabaha kadar beklerim. Yeter ki gel. Seni çok özlemişim.
Ben de seni çok özledim.
Qu'est-ce qui se passe?
Kim var orada?
Minnacık bir yavru kediydi. Görmeniz lazımdı. Öyle güzeldi ki. Gerçekten.
Ne yapıyorsunuz burada? Ha? Gizlice insanları seyretmek ayıp değil mi?
Biz kimseyi seyretmiyorduk. Kahveler geldi, ona haber verecektik.
Tamam, geliyoruz.
Hadi. Niye kızdı ki bize şimdi? Anlamadım. Ben de anlamadım.
İçeri girelim, kahvelerimiz gelmiş.
Başkasını seviyor. Il aime un autre.
Bu sana on sekiz yaş hediyesi. Yani mühim. Onun için çok düşündüm. Beğenmekte müşkülat çektim. Hala da içime sinmiş değil. Yani sana münasip bir hediye hiçbir yerde yok. Bu sebeple değiştirmek kaydıyla aldım. Kuyumcu Rıfat amcaya gidip yerine başka bir şey alabilirsin. Yeni yaşını tekrar tebrik ederim. Necdet.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.